Arkadaşlar merhaba. Ben Murat Hoca. Birbirinden eğlenceli konulara kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu süreci fırsata çevirmek isteyenler bizi dinlesin ve bizimle kalsın diyorum. Haydi yavaş yavaş başlayalım. İlk anlatacağım ünite fiilimsiler. Yani diğer adıyla eylemsiler. Peki hocam eylemsi nedir? Arkadaşlar yeşil bir renk gördünüz ancak tam yeşile benzemiyor. Ne dersiniz? Sesinizi duyar gibiyim. Yeşilimsi. Yeşil gibi ama yeşil değil. Veya maviye benzer bir renk gördünüz. Ne dersiniz? Mavimsi. Mavi gibi ama mavi değil arkadaşlar. Veya olgun yetişkin birinin bebek gibi tavırlar sergilediğini düşünelim. Ne dersiniz? Bebeksi dediğinizi duyabiliyorum. Ancak net bir şekilde bebek değil. Olgun kişi sadece hareketleri kapsamında bebeksi bir görüntü verebiliyor. Devam edelim. Peki eylemsinin bunlarla ne alakası var hocam? Arkadaşlar yeşilimsi, yeşil gibi ama değil. Mavimsi, mavi gibi ama değil. Bebeksi, bebek gibi ama bebek değil. Eylemsi, eylem gibi ama eylem değil. Ne diyoruz eylemsilere? Fiil gibi görünen, yani eylem gibi görünen ancak eylem olmayan sözcüklerdir. Peki birinci önemli notumuz ne hocam? Arkadaşlar fiilimsi ekleri fiilimsi ekleri isimlere gelmez. Yani cümlede ben bir isim görürsem doğrudan onu elerim arkadaşlar. Devam ediyorum. Fiilimsi ekleri isimlere gelmezse neye gelir? Fiilimsi ekleri fiillere gelir arkadaşlar. Yani ben bir fiile fiilimsi ekleri getirirsem artık o ifadeyi fiillikten çıkarıp isim, sıfat ya da zarf göreviyle kullanabiliyorum arkadaşlar. Şimdi hep beraber bakalım. Öncelikle bir numarada neyimiz var? İsim fiillerimiz var. İsim fiiller. Diğer adı ad eylem. Bir fiil kök ya da gövdesine. Peki gövde yazmışsınız öğretmenim. Gövde ne demek? Arkadaşlar bir ağaç düşünelim. Şöyle bir ağacımız olsun. Buraya ne ad veririz biz? Kök. Köke en yakın yer neresidir? Gövdesidir ağacın. Yani temiz bir isimdir. Doğru mu? Ne diyorum ben buna? İsim kök diyorum. Artı L yapım ekini aldı. Ne diyoruz? Temizlemek diye biliyoruz arkadaşlar. İşte burası yapım ekidir ve ilk yapım ekini alan yer, sözcüğün ilk yapım ekini alan yeri benim gövdem oldu arkadaşlar. Yani köke en yakın yapım eki benim gövdem oldu. Bu sözcüğün gövdesi nedir arkadaşlar? İsim midir, fiil midir? Temizlemek diyebiliyor musun? Diyebiliyorsun. O zaman gövde fiil durumuna geçti. Eğer fiil durumuna geçmiş bir gövde görürseniz isim fiil eklerinden ya da sıfat fiil eklerinden ya da zarf fiil eklerinden herhangi birini alabilir. Devam ediyorum. Bir fiil kök ya da gövdesine ma, me, ış, iş, uş, üş, mak, mek eklerinden herhangi bir tanesi gelirse artık o fiil fiil olma özelliğini kaybederek ne haline geliyor arkadaşlar? İsim haline geliyor. Yani kökü fiil olan bir ifade görürsem, daha sonrasında o sözcük isimleşmişse hemen bakıyorum. Ma, ış, mak eklerinden, yani kodlamasını yaparsanız da ma, ış, mak. Ne diye okursunuz? Ma, yış, mak diye okuyabilirsiniz. Artık bu fiil ne haline geliyor? İsim haline geliyor. Devam edelim.
Birinci örneğimizle başlayalım. Kitap okumaya başladım diyoruz. Arkadaşlar kitap isim midir, fiil midir? İsim dediğinizi duyuyorum ve eledim. Çünkü neden? Hiçbir isme fiilimsi eklerinden herhangi bir tanesi ne yapmaz arkadaşlar? Gelmez. Okumaya diyoruz. Hemen baktım. Benim sözcüğümün kökü nedir arkadaşlar? Okudur, oku. Okumaktır. Değil mi? Artık eylemin adı oluşmuş oldu. Yani eylemin, yaptığım işin, yaptığım eylemin adı okuma eylemi oluşmuş oldu. Okumamak diye yorumlayamayacağıma göre, çünkü burada herhangi bir olumsuzluk yok. Ne diyorum ben buna? İsim, fiil diyorum. Devam ediyorum. Başladım diyor. Başlamak da bir fiildir. Doğru mu arkadaşlar? Baştan başlamak ve başladım. Ma ışmaktan herhangi bir tanesi var mı? Yok. O zaman ben bunu da elemiş oldum. İkinci örneğe bakalım. Okula gitmek istiyorum diyorum. Sizin duygularınıza tercüman olmuş oldum bir nevi. Hemen bakıyorum. Okul nedir? İsim midir, fiil midir arkadaşlar? Okul isim olduğu için eledim. Gitmek istiyorum. Bakın arkadaşlar. Gitmek diyebiliyorum. Yani benim köküm bir fiil. Bu fiil ne eki aldı? Ma, ış, mak. Mak, mekede dönüşebiliyor. Ve ben buna ne diyorum? Artık isim fiil diyorum. Üçüncü örneğe bakalım. Burada yalnız gezmek tehlikelidir demişiz. Burası birleşik bir isim yaptı. Sıfat yoluyla oluşmuş bir isim yaptı. Hemen bakalım. Yalından yalnız olmuş. Bu da bir isim. Tehlike. Bu da bir isim. Geriye tek bir sözcüğüm kaldı benim. Gezmek. Kelimemin kökü fiildir arkadaşlar. Bu fiil ma, ış, mak eklerinden birini aldığı için ne diyorum ben buna? İsim, fiil diyorum. Yani sadece sözcüğün başına isim yazmak kaldı. Sabahları erken kalkmanın yararını biliyorum demişiz. Bakalım. Önce cümleyi okudum. Ardından soruları çözmeye başlıyorum. Şunu sakın unutmayın. Hiçbir soru Cümlenin tamamı okunmadan çözülmemeli arkadaşlar. Buna önem gösterin. Sınavda da buna dikkat edin. Mutlaka cümlenin tamamını okuyun. Sabahları erken kalkmanın yararını biliyorum. Sabah isim, erken isim, yarar isim, bilmek ve kalkmanın ifadeleri şu anda şüpheli olan sözcüklerim. Hemen bakıyorum. Kelimemin kökü kalktır, kalk. Kalkmak. Değil mi arkadaşlar? Peki fiil olan kök ne almış? Ma, ışmaktan herhangi birini almış ve artık ne oldu? İsim fiil haline döndü. Arkadaşlar size bir not yazmak istiyorum. Bu notumda şuna değineyim. Me, ma olumsuzluk ekine dikkat. Mesela anne çocuğa bağırıyor. Ne diyor? Yaramazlık yapma diyor. Veya öğretmen öğrencisine bağırıyor. Diyor ki ödevlerini yapmadan okula gelme. Arkadaşlar, yaramazlık yapma. Yani bu eylemi gerçekleştirme demek değil mi? Bu eylemi yapma. Yaramazlık istemiyorum. Sakın ola yaramazlık yapma diyor ve bu ifade benim olumsuzluk ekim olmuş oldu. Ödevlerini yapmadan okula gelme. Buraya sonra değineceğiz. Ödevlerini yapmadan okula gelme demişiz. Arkadaşlar gelmeni istemiyorum. Yani olumsuz. Sakın ola bunu yapma diyor. Okula gelme diyor. Eylemi gerçekleştirme diyor. Yani benim olumsuzluk ekimdir.
Buralarda koşma dedim. Bir örneğimde de sabahları koşmaya gideceğim dedim. Arkadaşlar, buralarda koşma olumsuz bir anlam taşımıyor mu cümle? Olumsuz bir anlam taşıyor. Yani bu eylemi buralarda ne yapma? Gerçekleştirme demek. Buradaki M M A benim neyimdir? Olumsuzluk ekimdir arkadaşlar. Hemen bakıyorum. Sabahları koşmaya gideceğim. Arkadaşlar burada herhangi bir olumsuzluk var mı? Bir bakın Allah aşkına. Sabahları koşmaya gidecekmiş. Bunun neresi olumsuz? Bu cümlede M M A isim fiil görevinde kullanıldı. Yani herhangi bir olumsuzluk ne yapmadı? Taşımadı arkadaşlar. Haydi örneklerimizle devam edelim. Mesela arkadaşlar, köpek bakışlarıyla dikkatleri üzerine topladı diyelim. Hemen bakalım. Benim isim fiil eklerim nelerdi? Ma, ış, mak. Bu aklımın bir köşesinde. Köpek benim neyimdi? İsmimdi. Değil mi arkadaşlar? Bakmaktan bakış. Bu bir kalsın. Devam ediyorum. Dikkat isim. Üzeri kelimesi yine isim. Toplamak. Bu da bir fiil. Bu da kalsın. Hemen bakıyorum. Köpek bakışlarıyla dikkatleri üzerine çekmiş arkadaşlar. Yani burada bizim yapacağımız şey şu. Eğer eylem karşılıklıysa ben buna işteşlik diyorum. Ancak burada herhangi bir karşılıklı anlamı taşımıyor eylem. Yani bakmaktan bakış yaptığı işin bir adı olmuş oldu. Köpeğin bakma eyleminin bir adı olmuş oldu. Ve ben ne diyorum artık? Bu sözcüğe isim fiil diyorum. Dikkat!
Arkadaşlarımla saatlerce gülüştük dedim. Buradaki eylemim yukarıdaki gibi değil arkadaşlar. Yani gülme eylemi, gülüşme eylemi birliktelik anlamı verdi. Birlikte yapılan bir eylem olduğu için ne değil? İsim fiil değil arkadaşlar. Ancak gülüşün oldukça güzel dedim. Buradaki gülme eylemi sizce karşılıklı mı yoksa tek başına yapılan bir iş mi? Tek başına yapılan bir iş değil mi arkadaşlar? Gülme eyleminin adına dönüştü. İş iş onu ne yaptı? İsimleştirdi. Yani buradaki ifade benim neyimdir? İsim fiilimdir arkadaşlar. Umarım anlamışızdır. Derslerde de anlattığım üzere parçadan bütüne doğru ilerliyoruz. İsim fiil, isim fiil bittikten sonra sıfat fiil, sıfat fiilden sonra zarf fiil ve karma fiilimsi sorularıyla bugüne kadar O K S, S B S ve L G S sınavlarında çıkmış bütün soruları göstereceğim size arkadaşlar. Hemen kaldığımız yerden devam edelim. Ne diyelim? Kalıplaşmış isimler diyelim. Buraya yıldız attım. Çünkü oldukça fazla soruyorlar buradan arkadaşlar. Özellikle kaynak kitaplarınızda çok fazla soru görürsünüz burayla ilgili. Hemen bakalım nedir bunlar? Yemeklerle başlayalım. Dolma, sarma, hmm, kavurma, danışma, giriş, çıkış, yağış, annelerimizin başına taktığı yazma, ekmek, yemek, Uçuş, çakmak ve şuraya ekleyeyim dondurma. Bunlar benim kalıplaşmış isimlerimdir arkadaşlar. Yani ma, ış, mak olup fiilimsi olmayan ifadelerdir. Neden? Çünkü arkadaşlar bunlar birer nesne adıdır. Yani dolma dediğim şey benim yediğim yemeğin adı. Sarma dediğim şey benim yediğim yemeğin adı. Kavurma dediğim şey benim yediğim yemeğin adı. Dondurma, yaz aylarında yediğimiz muazzam lezzet. Danışma. Arkadaşlar buradaki danışma hastanelerde vesaire rastladığımız kapı girişinde olan, genellikle müracaat ettiğimiz, yani ilk etapta girip bilgi aldığımız birime biz ne diyoruz? Danışma diyoruz. Giriş çıkış kelimeleri keza aynı. Veya ekmek. Arkadaşlar Türk mutfağında olmazsa olmazdır ekmek. Buradaki ekmek toprağa bir şey ekmek anlamındaki ekmek değil. Buradaki ekmek bir nesne olan, bizim fırınlardan aldığımız yiyecek olan ekmek. Umarım anlamışızdır. Hemen örneklerle başlayalım. İlk örneğim şu. Mesela farklı şekilde size göstereyim ben. Bu akşam annem kavurma yapacak dedim. Bir diğer örneğimde ise diyorum ki bu yemeği sakın kavurma. Bir diğer örneğimde ise Ali yemeği kavurmaya başladı diyorum. Hemen bakıyoruz. Arkadaşlar bu akşam annem kavurma yapacak dediğim zaman bir yemeğin adı oldu bu. Yani bir nesne adı anlamını verdi. Ve buradaki ifade artık isim fiil değil, kalıplaşmış bir isim oldu. Fiilimsi değil. Devam ediyorum.
Bu yemeği sakın kavurma dedim. Arkadaşlar, bu eylemi yapma, İstemiyorum demek değil mi bu? Yani cümlede bir ne var? Olumsuzluk anlamı var. Benim buradaki ifadem M M A doğrudan olumsuzluk ekim oldu. Yani buradaki M M A bana neyi verdi? Olumsuzluk ekini verdi. Devam ediyorum. Ali yemeği kavurmaya başladı. Bakın önce cümleyi okuyorum. Arkasından yapacağım işlemi uyguluyorum. Ali isim. Yemek yukarıda da görüldüğü üzere bir isim. Kavurmaya başladı diyor. Yani yaptığı kavurma eyleminin bir adına dönüştü. Bir yemek adı değil bu arkadaşlar. Herhangi bir şey varmış. Soğan olabilir veya biber olabilir. Onları yağda kavurmaya başlamış. Yani yaptığı eylemin adı olduğu için ben ne diyorum buna? İsim, fiil diyorum. Bu gibi örneklere lütfen dikkat edelim. Mesela sözlü olarak bir örnek daha verelim. Diyelim ki buradaki ekmek ise yediğimiz nimetin adıdır. Yani arkadaşlar ben tarlayı ekmek istemiyorum diye bir cümle yazdım buraya. Buradaki ekmek, eğer sen cümlenin tamamını okumazsan, yukarıdaki ekmek benim yediğim nimetin adıydı. Ama tarlayı ekmek, ekme eyleminin adı olduğu için, yani eylemin adı olduğu bir nesne adı değil, doğrudan ben buna ne diyorum? İsim, fiil diyorum arkadaşlar. Çok dikkat edin ve şimdi sıfat fiillerle devam edeceğiz. Şimdilik görüşmek üzere.